Fizik, kimya, elektronlarını sayıyorlar bunların. Ve bu elektronların hangi koşullar, hangi bulutlarda olduğunu koyuyorlar. Bu sayede kuantumlar belirleniyor. İlerleyelim. Bir sonraki slide. Ve bu atomik çap küçülürken bunun nasıl organize edildiğine dair bir şifre var. Buna kimyanın şifresi diyelim. Bir sonraki slide. Ve bunun altındaki sistemin nasıl kurulduğu bir sonraki slide. Ve elektronların orbitlerinin nasıl gerçekleştiği. Eğer bakacak olursanız aslında Mendeleyev'in bu şekilde yapması lazımdı periyodik tabloyu. Ama o değişik bir şekilde başladı. Bir sonraki slide. Doğrusu bu olacak ama bu çok yaygın ve sizin için kolay değil. Kopya çekecek olsanız bile daha sıkıştırmanız lazım. Ama bunun bin bir yorumu var. Bir sonraki slide. Mesela başka bir kişi de bunu Theodor Benfey bu şekilde yapmış. Onun yaptığı da elektron bulutlarına bakarak. Yani söylemek istediğim şey, gerçeğin bin bir şekli var. Tabii bunu niye bu kadar önemli? Hani şu durumda biz altından bahsederken bunu bu kadar bilmek zorunda mıyız? Hani bilimden bahsediyorduk ya, Charlot altına hücum diyordu. Gidelim. Bir sonra. Yani bu işten para kazanmak varken altında yatan elektronları kim düşünür? Diyebilirsiniz. Ve aranızda belki tarihçiler, belki de ekonomistler çıkacak. Bu altının dolar bazındaki değeri, bu altının piyasa değeri. Gördüğünüz gibi eskiden altına değer veriliyordu ve çok büyük bir piyasa değerinin üzerinde yüzyıllar önce vardı. Ama bugüne gelindiğinde artık piyasa değeriyle altının dolar değeri gayet iyi birbirine denkleşmiş durumda. Onu da soracaksanız Tarık var bizim dönemden arkada. O işlerin en iyi bileni odur. Yaşam içindeki altınları bulmaya çalışın diyeceğim size. Neler olabilir bunlar? Bir sonraki slide. Mesela bir fen liseli, başarılarınızı sayıyordunuz. Emin Alper, 92 mezunu. Yakında Venedik Festivali'nde Abluka filminde ödül aldı. Onun ikinci filmiydi. Aslında bir başka Ahmet Uluçay'ın da fen liseli olduğunu söylediler. Bilmiyorum doğru mu değil mi? Karpuz gemiler, kabuğundan gemiler yapmak ilgiyi çeken kişi. Gördüğünüz gibi fen lisesinden filmci biri çıkıyor. Ve onun söylediği bir söz var. Geri döner misiniz lütfen?
Ama Fen Lisesi yıllarımda bile hep tiyatro, sinema, edebiyat çok ilgilendiğim şeylerdi. Yani sonradan çıkmış bir karar değil. Taşra'da çalışkan bir öğrenci olduğunuz zaman ister istemez bir yere itiliyorsunuz. Bir sonraki slide. Bizim dönemden 5 tane psikiyatrist çıktı. Ben de psikiyatristim, anlamışsınızdır herhalde. Bizden önceki dönemden de 5 psikiyatrist çıktı. Yani 96'da 5 fena bir oran değil. Mesela onlardan bir tanesi Levent Mete, aynı zamanda 5 tane romanı var. Ben iki tanesini koydum. İlk romanı aşk romanları yazan adamdı. Son Oğluma masalları çıktı, ondan önce büyücüleri vardı. Yani Fen Lisesi'ne gittiğiniz vakit illa da bilim adamı çıkacaksınız diye bir kural yok. Emin Alper de olabilirsiniz. Sonrası. Gene bir sınıf arkadaşım Mehmet Murat Somer. Opçik Yaya serisi, bir dedektif romanları serisi. Hem dünyada çok okunuyor, hem Türkiye'de çok okunuyormuş. Ama Cenevre'ye kitap fuarına konuk sanatçı olarak çağrıldı. O zaman tanıştım. Tekrar. Yani o lisedeyken de. Ve gördüğünüz gibi yazdığı şeyler gerçek hayali, hayal ise gerçeğe mağluptur tarzında. Bir sonraki. Gene bizim dönemden psikiyatrist oldu, şu anda Avustralya'da yaşıyor. Gökhan Sayran. O da Gerçek Masallar diye bir kitap yazdı. Okuyabiliyor musunuz? Yeni Dünya Düzeninde Bilinçaltı İşlemleri. Bir fen liseli Yeni Dünya Düzeninde Bilinçaltı İşlemleri üzerinde yazıyor. Bunu basan da Ali Kemaloğlu, Aşina Yayınları'nın sahibi. Onun aramızda olması lazım ama göremiyorum. Şimdi ilginç bir şey paylaşacağım size. Dün erkek kardeşim bana bu kitabı verdi. Gördüğünüz gibi Rönesans Bedirhan Üstün. Ben yazmışım. Bu bizim tarih ödevimizdi. Tarih hocamız Suat Bey bize sınav yapmazdı. Yıl boyunca bir tek ödev yapacaksınız derdi. Kitap bu. Ben bunu, bakın söyleyeyim size, içinde Aralık'ın 9'unda Suat Hoca'ya teslim etmiş. Ön sözünde yazdığım şey. Bir sonraki slide. Her şey el yazması, o zaman bilgisayar yok. Niye Rönesans'ı seçtim diye. Uzun uzadıya Rönesans'ı toparlamışım, yazmışım. Ben bile şaşırdım yani o zamandan beri. Bunu Suat Hoca'nın evinden eski kitapları alan bir antikacı bulmuş. Beni tanıyor. Erkek kardeşime haber vermiş. O da almış bana getirdi. 40 yıl sonra öyle bir hoş sürpriz oldu. Bir sonraki slide.
Bu da kitabın en son şeysi. İçini sonra koyacağım Facebook sayfasına bakarsınız. Bu da El Greco'nun bir tablosu. Rönesans'ın sonunu El Greco getirdi demişim. Öyle bitirmişim. Şimdi El Greco'yu, Kazancakis'in El Greco'ya mektuplarını okuduysanız bilirsiniz. Yunanlı astigmatı olduğu için şekilleri bozan biri diye anlatılır. Lütfen bir önce. Burada yapmak istediğim şey de bu sene Madrid'de bir müzeye gittim. Rönesans'tan El Greco'ya diye bir seri düzenlemiş dünya küratörleri. Yani bir şekilde ben bunu yapmıştım aklıma geldi. Bir şekilde Rönesans'ın putlarını kıran adam diye görebilirsiniz orada. Bir sonraki. Ben Fen Lisesi'nde çok güzel şeyler yaşadım. Çok acı şeyler de yaşadım. 76'da mezun olurken. Çok güzel iki proje yaptım. Bir tanesini Tarık'la beraber yaptık. Bellek üzerine RNA'nın yapısı diye farelerde, sonra immünolojik bellek üzerine. Sonra yani Fen Lisesi'ne dereceyle girdim, dereceyle mezun oluyordum. Biz o sene bir de boykot yaptık. Burada böyle çok kötü şeyler de oldu. Bakarsanız Fen Lisesi'ni dereceyle bitirenler kısmına benim resmim yoktur. Çünkü ceza aldım, disiplin cezası. Onu da yaptım. Sizden öncekileri, 5 sene önce geldiğimde herkes gider Mersin'e, biz gideriz disipline yazmıştı talebeler arka duvara. Biz de onu yaptık. Ama güzel olan bir şey vardı. Akademiyi doya doya yaşadım. Bir sonraki slide. İşte hala bir araya geliyoruz. Bu Facebook'ta bir sayfamız var. 46 tane Facebook üyemiz var. Sonra birkaç örnek vereyim, hep kendimden bahsetmeyeyim. Süreyya Cinib'i görmüşsünüz, duymuşsunuzdur. Turkcell'in genel müdürüydü Şubat ayına kadar geçen yıl. Yanındaki kız Derya çok önemli bir mimar. Şimdi İstanbul'da Sulukule'yi kurtarma projesini yürütüyor Avrupa Birliği ile birlikte. Levent Saltık, Türkiye'nin en önemli çocuk kardiyologlarından. Tahir Uysal ve Vacit Arat. Tahir Uysal BP'nin genel müdürüydü. Bu mavi akım hattını kuranlardan, Türkiye'ye getirenlerden. Vacit Arat, bu mikro fabrikanın CEO'su, çok önemli mikroçipler üretiyor. Beni ziyarete geldiklerinde İsviçre'de kayak yaparken. Lale Dediğim gibi Microsoft'ta ilk 10'da idi, emekli oldu. Ali Kemaloğlu'nu bilirsiniz, Türkiye'de çok önemli bir inşaat şirketinin CEO'su, doktor kendisi ama hem kitap çıkartıyor, az önce söylediğim gibi, hem de mesela gezici hastaneler yapıyor. Bütün Afrika bölgelerine gidiyor. Raif Ömral bizim dönemde en küçük, çok hoş basket kartlığı yapan bir çocuktu. 17 tane kitabı var bilgisayar üzerine. Amerika'da bir profesör. Şimdi Türkiye'de İzmir'de profesörlük yapıyor. Gülay Pınar, dünyadaki en önemli çocuk nörologlarından, beyin demiyelizasyon hastalıkları üzerine şey yapıyor. Bu gördüğünüz kişi benim sıra arkadaşımdı. Onat Menzilcioğlu. 3G teknolojisini geliştiren bir profesörün yanında doktorasını yaptı. 3G teknolojisinin altına yatan şeyi onun bulduğu söylenir. Şirketini milyonlarca dolara sattı. İçimizde en fazla para yapan o. Tarık yukarıda, o paraların en güzel hesabını tutan da o. Metin Nortel'de, ha bir de başka bir şey var. Bizim dönemimizde lisede başlayan hiçbir aşk evlilikle sonuçlanmadı. Onu size söyleyeyim. Maalesef. O da bir hayat dersi. Buket, geometri hocamızın Yüksel Süer'in kızıydı. Metin'le sonra ODTÜ sırasında evlendiler. Amerika'dalar, çok mutlular. O şekilde yürüdü. Ahmet Şekercioğlu Melbourne'da Tarık'la beraber gördüğünüz gibi Legolarla resmini koydum. Bilmiyordum sizin burada da bir Lego atölyeniz olduğunu. Çok güzel bir şekilde mühendislik yapıyor, bilgisayar mühendisi. O Lego çiplerini şimdi tekerleklerden örümcek ayaklara götürecek. Ömer Hayat'a dünyayı gezdi. Çok güzel bir kitabı var. Köftecilik yaptı, şeylik yaptı. Şimdi İstanbul Amerikan Hastanesi'nde iç hastalıklarından, eğer başımız derde girerse oranın bölüm başkanı. Bürhan Bakoğlu da Hawaii'de oturuyor şimdi, emekli oldu. İçimizde en erken emekli olanlardan. Onat'la birlikte çalıştı ama daha önce de Sony'de Vaio bilgisayarını ilk geliştiren insanlardan. Yani çok değişik şeyler var. Daha önce kitap yazanları da söyledim. O yüzden bunları eklemek istedim. Önünüzde çok geniş bir yelpaze var. Çok önemli seçimler var. Bir insan ömrünü neye vermeli diyoruz? Ağacın köküne inmek mi? Yoksa yaprağına çıkmak mı?
Sayın Bedirhan Üstün'e plaketlerini vermek üzere okul müdürümüz Sayın Aydın Demir'i buraya davet ediyorum.